Evet, bugün karıştırmacı gazetecilik örneklerinden birini sergilemek için yine Arion Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Biliyorsunuz 15 Eylül tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay süreciyle ilgili bir yargılama gerçekleşecek ve pek çok kişi gibi biz de bu mahkemeden maalesef mutlak butlanla kurultayın yok sayılması ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar eski delegelerle birlikte tüm o gerçekleşmiş Özgür Özel'in seçimi kazandığı kurultayın sonuçlarının ortadan kalktığı bir durum gerçekleşeceğini bekliyoruz. Umarız böyle bir şey olmaz çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokrasi mücadelesinde çok ağır yaralar aldı. Bugün 12 Eylül, o darbe günlerinden bugüne kadar demokrasimizin tabii ki gelişmiş olmasını bekliyoruz ama maalesef artık askeri juntalar olmasa da sivil yöntemlerle de yargıya müdahalelerle, yargı eliyle yargıyı sopa olarak kullanarak da bugün demokrasiye yönelik ciddi hamleler yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik olarak da 15 Eylül'de umarız, tekrar söylüyorum, böyle bir şey olmaz ama ben bir mutlak karar, mutlak butlan karar çıkacağını düşünüyorum. Peki ne olacak? Şimdi Adıyaman'dayız biliyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu Adıyaman'a geldi Cumhurbaşkanı adayı olarak ki pek çok kişi ona olma demişti. Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş aday olsun, biz oy vereceğiz demişlerdi. Kılıçdaroğlu ısrar etti, masayı dağıttı, masayı geri topladı ve aday oldu. Adıyaman'a geldi, dedi ki Adıyamanlılara, depremden yıkılmış, evleri perişan haldeki Adıyamanlılara dedi ki ben size dedi hepinize hiçbir kuruş almadan ev vereceğim. Adıyamanlar Kılıçdaroğlu'na güvenip de oy vermedi. Tayyip Erdoğan geldi, ben size dedi kredi vereceğim dedi, borçlandıracağım dedi, bir de üstüne para alacağım dedi. Adıyamanlar gitti ona oy verdi. Sadece Adıyamanlar mı? Deprem bölgesindeki birçok kişi gitti, Tayyip Erdoğan'a oy verdi. Adıyaman'da 4 milletvekili çıkarttı AK Parti. Kemal Kılıçdaroğlu inandırıcı bir adam olmadığını ya da kendi savlarını doğru dürüst anlatamadığını bir türlü anlayamadı. Bu Kemal Kılıçdaroğlu ısrarı neden var? Niye ısrarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an Türkiye'de birinci parti olmuş, yerel yönetimlerde, yerel seçimlerde büyük başarılar elde etmiş, AK Parti'nin kalesi olarak adlandırılan pek çok şehirde başarılar elde etmiş ki birisi de Adıyaman bakın, herkesi şok eden sonuçlar ortaya çıkartmış başarılı Özgür Özel ve yönetimin neden devirmek istiyorlar? Neden yeniden CHP'nin başına geçmek istiyorlar? Devlet Bahçeli'nin tavrını biliyoruz. Diyor ki ben ölene kadar genel başkan olmalıyım. Tayyip Erdoğan diyor ki ben ölene kadar devletin başında kalmalıyım. Herhalde bunlar diyorlar ki genel başkan değişimleri artık anormal sayılsın. Her gelen ölene kadar kalsın ki bize de kimse siz de inin koltuğunuzdan demesin. Muhtemelen böyle bir şey. Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden ciddi bir bölünme yaşandığını bugün görüyoruz. Bir zamanlar demişlerdi ki Recep Tayyip Erdoğan Real Madrid'in başına geçse Real ve Madrid'i ikiye böler.
Recep Tayyip Erdoğan tüm siyasi ideolojik kampları bugüne kadar parça parça etti. İnanılmaz bu işi iyi yapıyorlar. Bunu hakkını vermek lazım. Türkiye'de şu anda ideolojik olarak, siyasi olarak bölünmemiş doğru dürüst bir parti kalmadı. Bir anlayış, ideoloji kalmadı. Şimdi sıra Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Biliyorsunuz CHP diye bir parti kuruldu ve yeni partiler de kuruluyor. Muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi CHP ve CHP diye ikiye bölünecek ve bu işin sonunda biri Kemal Kılıçdaroğlu'nun, biri Özgür Özel'in liderliğinde iki tane sosyal demokrat parti ortaya çıkacak. Bu bizim öngörümüz. Umarız bu öngörü gerçekleşmez. Bunun içerisinde bir de şöyle bir senaryo var. Kemal Kılıçdaroğlu mutlak butlandan sonra partinin başına geçecek, parti kongre sürecini hazırlayacak ve bizim hemşerimiz olan Adıyamanlı Oğuz Kağan Salıcı'yı aday gösterecek, Özgür Özel'in karşısına dikecek. Peki Özgür Özel'in karşısına Oğuz Kağan Salıcı geldiği zaman ne olacak? İşte o zaman çarşı çok fena karışacak. İşte o zaman işin içine bakın daha neler neler girecek ama Adıyaman'da büyük bir gümbürtü kopacak. Adıyaman'da daha büyük bir kavga başlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 15 Eylül'deki Ankara Mahkemesi'ndeki kurultay davası ile ilgili sonucu hepimiz merakla bekliyoruz. Tekrar söylüyorum, bugün 12 Eylül 1980 darbesinin yıl dönümü. O kara günü hepimiz hatırlıyoruz. Benim yaşımdakiler hatırlar. Ben henüz 10 yaşındaydım. Neler yaşadığımızı biliyoruz. Umarız böyle kesintiler bu ülkede tekrar demokrasiye müdahaleler gerçekleşmez. Ama her şey silahla olmuyor, her şey orduyla olmuyor. Bugün yargı eliyle çok ciddi müdahaleler gerçekleşiyor. Bundan önce FETÖ hain darbe girişimi gerçekleşmişti. Buna benzer girişimler mutlaka olacaktır ama devletimiz güçlü. Elbette buna karşı önlemler alınacaktır. Biz yargıya, adalete, hukuka güvenin yeniden en üst seviyelere çıkmasını istiyoruz. Çünkü bugün bu anlayış, bu güven yerlerde sürünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili gelişmeleri takip edeceğiz. Adıyaman'da, Altınşehir'de Aryon Alışveriş Merkezi'nin önündeydik. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşçakalın.